Selamlar gençler, ben Sercan Hocanız, yeni bir videoda yine sizlerleyim. Bu videomuzda sizlerle 11. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı sorularından Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı örnek senaryoları çözeceğiz. Biliyorsunuz Milli Eğitim'in paylaştığı örnek sorular önemli çünkü genelde öğretmenleriniz bunlara bakarak, bunlardan ilham alarak kendi sorularını hazırlıyorlar. Ki ben de zaten önceki videoda sizlere kendi hazırladığım sınavınızda çıkma potansiyeli çok yüksek, bazen birebir aynısı çıkabiliyor, bazen çok benzer sorular çıkabiliyor. Bu soruları ben paylaştım size gençler, mutlaka onu izleyin. Ve onda da şöyle demiştim, eğer bu video güzel like alırsa bir tane de alternatif ikinci video çekeceğim. Böylelikle hem farklı senaryoları hem farklı soruları görecek ve şansınızı biraz da arttıracaksınız. O yüzden mutlaka o videoyu izleyin. Hemen arkasından like'larınızı atmayı da unutmayın ki en geç pazar gününe alternatif ikinci videonuz da gelsin gençler. Bu videoya da lütfen like atmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Birinci sorumuzla başlayalım hemen gençler. Look at the poster below and write down the correct name of the place demiş. Burada postere bakacağız. Posterde yazılarımız var. Bunu okuyacağız ve aşağıda da sorularımız var tablo şeklinde. Bu tabloyu bizler ne yapacağız? Sorulara göre tamamlayacağız. Birincisi Efesus, ikincisi de Göbekli Tepe'ymiş. Bunlar hakkında da sorular varmış. Örneğin birinci soru diyor ki which place has one of the seven wonders of the ancient world demiş gençler. Zaten bakın şurada söylüyordu. Temple was also one of the seven wonders of ancient world demiş gençler. Yani bu neymiş? Efesus'muş. Birincisine biz direkt Efes yazıyoruz. Milli Eğitim biraz uzak, yani şeye çok gerçekçi değil. Yazılıda çıkma potansiyeli bu kadar uzun çıkmaz sizlerde. Çünkü her soru bu kadar uzun olursa öğretmenleriniz kağıt yetiştiremez. Gereksiz kağıt israfı bence. O yüzden de ne sorabilir sizlere? Sadece mesela Göbekli Tepe'yi sorabilir. İşte Göbekli Tepe çıkar, onun hakkında bilgiler verilir ve sorular sorulur. Bu tarz sorular sorulabilir. Siz de onu cevaplarsınız ama yine bunları da çözmekte fayda var. Hiç belli olmaz. İkinci sorumuz ise which place is the best to visit in spring? Ziyaret etmek için bahar ayı en iyi zaman olan yer hangisidir demiş gençler. Bunu da hemen bakın şurada birincisinde Efes'te diyor ki the best time to visit during the spring or autumn demiş. Yalnız burada bakın ikincisinde de the best time to visit during the spring or autumn demiş. Yani burada ikisi de hem Efes hem Göbekli Tepe ikisi de bahar aylarında uygunmuş, en iyi zamanmış. O yüzden biz ne diyoruz? Ephesus and Göbekli Tepe diye ikisini de buraya yazıyoruz. Üçüncüsü which place is the earliest temple site in the world demiş. Hangi yer dünyadaki ilk tapınaktır diyor gençler. En erken olan tapınaktır. Bu da zaten okumasak bile Göbekli Tepe'nin olduğunu biliyoruz değil mi? 12.000 küsür yıl öncesine ait bir tapınaktı. Onu da zaten bakın it is world's Oldest diyor bakın. En yaşlı, en eski bilinen tapınağıdır demiş gençler. Buradan da bunu çıkarabiliyoruz. Yani üçüncüsü Göbekli Tepe olmalı. Which place was an important city in ancient history demiş. Antik tarihte hangi yerin önemi vardır diyor. Hangi şehir önemlidir diyor. O da bakın şurada Ephesus was once a major city in the Roman Empire demiş. Yani Roma İmparatorluğu'nda önemli bir şehirdi diyor. Burada da biz dördüncüsüne Ephesus diye yazıyoruz. Beşincisinde ise which place is currently under excavation demiş. Excavation kazım demek gençler. Yani diyor ki hangi yer şu anda hala kazılıyor. Hangisi kazılıyordu gençler? Bakın şurada bunu söylüyordu. Excavations are still ongoing. Kazılar hala devam ediyor diyordu. Yani burası neresi? Göbekli Tepe olması gerekiyor diyoruz ve birinci soruyu bu şekilde hallediyoruz. Yani sayfaya bile sığdıramıyoruz. Çok uzun bir soru ama dediğim gibi öğretmenleriniz bunu kısaltacaktır. Ya Efesus'u sorar, ya Göbekli Tepe'yi sorar, ya başka önemli bir yer sorar. Örneğin işte Kolezyum'u sorabilir vesaire. Onlar hakkında parçalar bu şekilde çıkar. Sizlerden de sorular sorup cevapları istenebilir. İkinci sorumuza geldik. Read the text about extreme sports and reorder the paragraphs following the clues in the box. Ekstrem sporlar hakkındaki bu parçayı okuyun diyor. Daha sonra da karışık verilen paragrafları ne yapın? Yeniden düzenleyin. Numaralandıracağız. Yani ilk hangi paragraf olacak, daha sonra hangi paragraf olacak vesaire diye. Güzel tarafı burada Milli Eğitim şey de vermiş. İpuçları da vermiş bize. İşte paragrafları yeniden sıralamak için ne yapılması gerekiyor vesaire diye. Burayı da okuyarak, ipucu alarak biz ne yapacağız? Paragrafı sıralayacağız. Yani bunu görünce ulan dedim, güzel bir yazılı hazırlamışım kendi hazırladığım yazıda. Çünkü çok benzer bir parçayı ben de hazırladım. Aynı tarz soruda mutlaka görmediyseniz ona da bakın. Bakın ipuçlarımızda diyor ki the first paragraph introduces extreme sports and the target group demiş. İlk paragraf ne yapıyormuş? Extreme sportları tanıtıyormuş ve kimlere, hangi gruplara uygun olduğunu söylüyormuş. Extreme sportları tanıtan gençler son paragrafa baktığımızda diyor ki extreme sports give an adrenaline rush and are for people who love challenges demiş. Extreme sporlar adrenalini arttırır ve iddialı şeyleri seven insanlar içindir diyor. Bakın hem target grubu söylemiş hem de ekstrem sporlar hakkında bilgi vermiş. Yani diyoruz ki bu bizim birinci paragrafımız olması gerekiyor. İkincisinde diyor ki the second paragraph describes the two of extreme sports. İkinci paragraf iki tane ekstrem sporu ne yapıyor? Tanımlıyor demiş. Bakın birinci paragrafta paragliding and mountain biking are examples of extreme sports demiş. Paragliding yani yamaç paraşütüyle dağ bisikleti ekstrem sporlara örnektir demiş. Bakın ne yaptı? İki tane örnek verdi mi? Verdi. Daha sonra da bunları ne yapıyor? Tanıtıyor gençler. Yani bu paragraf bizim ikinci paragrafımız olması lazım. Üçüncü paragrafın ipucunda ise diyor ki third paragraph explains what people should be careful about in both sports. İki sporda da insanlar nelere dikkat etmeliler? Bunu açıklıyormuş üçüncü paragraf. O da bakın hemen şurada şu ikinci paragrafa baktığımızda diyor ki you shouldn't forget that extreme sports can be a thrilling experience to push your limits, help you build confidence and provide a sense of accomplishment. However, Yani diyor ki şunu unutmamalısın. Ekstrem sporlar sana heyecan verici tecrübeler yapıyor. Sınırlarını zorluyorsun, limitlerini zorluyorsun. Başarı duygusu sağlıyor sana ama aynı zamanda you shouldn't forget that you can minimize the danger involved as long as you have the necessary knowledge about what you should do and what kind of gear you should use demiş. Ama diyor şunu da unutmamalısın ki tehlikeyi minimize etmek için, en aza indirmek için ne yapman gerekiyor? Gerekli bilgiye sahip olman lazım. Aynı zamanda gerekli teçhizata da sahip olman lazım diyor gençler. Bakın bu da neymiş bizim o zaman? Üçüncü paragrafımız olması gerekiyormuş. The last paragraph includes the benefits of training and using equipment demiş. Son paragrafta da ekipman kullanmanın faydalarını bahsetmiş. Faydalarından bahsetmiş diyor gençler. Hemen baktığımızda bakın şu üçüncü paragrafa. Training is important before trying these extreme sports. Bu ekstrem sporları denemeden önce antrenman yapmak, deneme yapmak önemlidir diyor. Bakın bunu da zaten şu kısımda diyordu ki bunu içermesi lazım. Training içermesi lazım. For paragliding, işte paragliding için you need to learn how to control the wing and land safely. İşte kanatları nasıl kontrol edeceğini bilmelisin. Aynı zamanda güvenli bir şekilde inmeyi de bilmelisin. Mountain biking requires practice to ride safely on rough terrain demiş. Dağ bisikleti de işte zorlu topraklarda, zorlu zeminde güvenli bir şekilde nasıl bineceğini işte pratik yapmak için gerekli demiş gençler. Bu da bizim dördüncü paragrafımız oluyormuş. Yani 2, 3, 4, 1 diye gidiyor sırayla. Dediğim gibi bu tarz bir soru mutlaka çıkar gençler. Belki öğretmenleriniz buradaki gibi ipucu vermeyebilir. Direkt siz okuyup çıkaracaksınız. Eğer öyle bir şey olursa da ne yapacaksınız? İlk önce unutmayın, direkt bodozlama dalmaz ekstrem sporlar varsa yine ekstrem sporları tanıtır. Bilgiler verir, genel bilgiler. Daha sonra örnek verir. Sonra başka paragrafta belki örneklere dahil eder, farklı örnekler verir. En sonunda da özellikle son paragraflara şuna dikkat edin. In conclusion var ise, finally var ise bunlar genelde son paragraflardır. Lütfen buna da dikkat edin. Bunları bilirseniz bence rahat bir şekilde bu paragraf dizmeyi de halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Imagine that you are going to participate in a contest below. Şu aşağıdaki yarışmaya katılacağını hayal et. Look at the poster and write a paragraph about it by answering all the questions on the paper demiş. İşte bu postere bak, sonra da bütün soruları cevaplayacak şekilde bir paragraf yaz demiş. Your booklet should include the following demiş. İşte introduction to your hometown. Memleketini tanıtacaksın. Where is it located? İşte konumu nerede? What makes it special? Onu özel yapan ne? History and culture. İşte tarihinden ve kültüründen bahset. Örneğin what are some memorable events or tales from your town's history? İşte şehrinin tarihindeki belirli sürekli anılan etkinlikler ya da hikayeler neler? Important location, önemli konumlar.
Where are the key places, buildings or landmarks? İşte nereleri meşhur, hangi yerler meşhur, hangi camiler vesaire. Conclusion ve sonuç olacak gençler. Why is your hometown unique and special to you? Memleketin senin için neden eşsiz ve özeldir? Bunu da yapmalısın diyor. Burada da işte deadline and prize demiş. Yarışmanın son başvuru tarihi, ödülü vesaireden bahsetmiş. Buna benzer bir soru ben yine bekliyorum memleketle alakalı ya da bir yer tanıtımıyla alakalı. İlla memleket olmasına gerek yok. Örneğin şey de diyebilir işte ziyaret ettiğin, gezdiğin bir yeri tanıt diyebilir ya da memleketini tanıt diyebilir. Burada da kendi memleketinizi tanıtacaksınız. Ben de Erzurumlu olduğum için tabii ki kendi memleketimi tanıttım. Ne dedim? My special hometown, özel memleketim. Cağ kebabını çok özledim. I live in a lovely city called Erzurum. Ben çok güzel bir şehirde yaşıyorum, Erzurum'da. It is located in eastern Turkey and it's famous for its cold winters, historic buildings and natural beauty demişim gençler. Yani neredeymiş bakın, Türkiye'nin doğusunda yer alıyormuş ve soğuk kışları, tarihi mekanları ve doğal güzellikleriyle meşhurmuş. Erzurum has a rich history going back to the ancient times and it played an important role during the War of Independence. Erzurum'un eskiye dayanan çok zengin bir tarihi vardır ve War of Independence, Kurtuluş Savaşı'nda önemli rol oynamıştır. Some important places in Erzurum are the Double Minaret Madrasa, Ulu Mosque and Palandöken Ski Center. Bazı önemli yerleri de Çifte Minareli Medrese, Ulu Cami ve Palandöken Kayak Merkezi'ymiş. I love Erzurum because it combines culture, history and adventure. Erzurum'u seviyorum çünkü hem kültürü hem tarihi hem de macerayı birlikte sunuyor. It's a unique place that I am proud to call home. Evim demekten gurur duyduğum eşsiz bir yerdir diye söylemiş. Sizler de bu şekilde ne yapacaksınız? Tanıtacaksınız gençler. Yani özellikle şurada bahsedilen sorulara, yani her cümleniz sanki buradaki bir soruyu cevaplıyormuş gibi olursa çok rahat bir şekilde bence yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdiden bunun hazırlığını da yapın lütfen. En azından şöyle memleketimi ben nasıl tanıtabilirim, hangi cümleleri kullanabilirim diye şöyle bir düşünün. Kendiniz birkaç tane örnek yazın ve gerekli yanlışları da oradan düzeltin. Evet gençler, sorularımızı çözdük. 3 tane örnek soru vermiş Milli Eğitim. Daha önceden çok fazla veriyordu ama şimdi maalesef soruları uzatmışlar ama soru sayısını azaltmışlar. Bence çok gereksiz, soruları kısaltıp soru sayısını artırabilirlerdi. Ama takdir onların. Neyse ki biz varız. Örnek yazılı sorularını sınavınızda nasıl çıkacak ondan en azından biz kendimiz bahsediyoruz. Bunlar dışında herhangi bir isteğiniz, bir arzunuz varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın gençler. Tekrar hatırlatayım. Eğer hala izlemediyseniz kendi hazırladığım videoyu, yazılı videosunu mutlaka izleyin. Like'ınızı atın. Like sayısına bakacağım ve en geç pazar gününe kadar ikinci alternatif videoyu da paylaşacağım gençler. Onu da mutlaka izleyin yazılıdan girmeden önce. Bence yani bu 3 videoyu izlediğinizde artık ne olacak? Yani bir zahmet yüzünüzü de alın diye düşünüyorum ki eminim 90 üstü alacaksınızdır. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.